Bugün Atölye Dünyası isimli YouTube kanalımıza bulunduğum atölyeme şu gördüğünüz alana bir tane oturak yapacağım. Onun çalışmalarını yapacağım. Daha sonra size yaptıktan sonra e, videosunu atacağım. İzlemeye devam edelim. Öncelikle tedbirlerimizi alıyoruz. Ağzımıza toz, toz falan girmemesi için maskelerimizi güzelce takıyoruz. Sesten etkilenmemek için kulaklığımızı da takıyoruz. Daha sonra kaynak yaparken taşlamayla çalışırken taşlamayla da çalışırken koruma gözlüğümüzü ve kaynak maskemizi de takacağız. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. İyi seyirler. Öncelikle e, demirleri, profilleri kesmek için taşlama makinemizi tezgahımızın üstüne koyduk. Şimdi e, oturağımız için profilleri sırayla keseceğiz. Daha sonra da kaynatacağız. Korumalarımızı aldık. Şimdi kesmeye başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi e, metal e, sandalyemiz, atölye sandalyemizin kaynak işlerini bitirdik. Daha sonra da taşlamalarını yaptık, düzelttik kaynak yerlerini. Artık bundan sonra boyama işine kaldı. Boyasını yapacağız. Ondan sonra gördüğünüz bu kolluklara, kolluk kısımlara ahşaplarını takacağız. Arkaya ahşap takacağız. Daha sonra şuraya da bir ahşap atacağız. Ee, ahşapları bittikten sonra da daha sonra e, kumaş, sünger ve kumaş kaplamayla oturacak yerine arkasını yaptıktan sonra oturağımız bitecek. Tamam, şimdi e, oturağımızın boyasını yapacağız. Sprey boyamızı iyice çalkalıyoruz. Dışarıda yapmak zorundayız. Çünkü toz zerrecikleri atölyenin içine her tarafı yapışır, boya yapar. Dışarıda düzgün bir şekilde sprey boyamızı yapmaya çalışacağız. Ee, gördüğünüz gibi e, sandalyemizin boyasını bitirdik. Bundan sonra artık e, ahşap kısımlarını yapacağız. Şu yukarısına bir tane ahşap takacağız. Şu kenarlara kolluk yapacağız. Ayak kısmını yapacağız şöyle gördüğünüz gibi.
Bunları düzenleyeceğiz tabi. Şu arkaya da bir tane parça atacağız. Şu şekilde tamamlayacağız. Bunları kesip buraya oturacak oturacak şekilde yerleştireceğiz. Bizi seyretmeye devam edin. Evet, e, ağaçlarımızı, ahşap kaplamalarımızı gördüğünüz gibi güzelce zımparaladık. Yüzeyleri parladı. Şimdi bunlara pürmüzle e, üstlerini yakarak şey, e, desen vereceğiz. Dokusunu ortaya çıkaracağız. Çamaş daha az. Evet, gördüğünüz şekilde e, dokusunu bu şekilde şekillendirdik. Renkler, renklendirdik yani. Evet, şimdi diğerlerini yapıyoruz. Ağaç çam ağacı olduğu için hemen çıra şeklinde yanıyor.
Ahşaplarımızın yakma işlemlerini yaptık. E, temsil olarak üstlerine oturduk, oturttuk. E, tabii bunu e, sünger kaplamasını, kumaş kaplamasını oturak yerini yaptıktan sonra bu gördüğünüz ahşap kaplamaları yerlerine yerleştireceğiz. E, bu ahşap kaplamaları şu anda vernik yapmadık. Biraz sonra verniği de yapacağız. İşlem bitecek. Daha sonra da kumaş kaplamasını, süngerini falan yapıp e, oturağımızı bitireceğiz. Artık şimdi e, yaktığımız, yaktığımız ahşapları vernikleme işine geldi. Elimizde kestane rengi e, vernik var. Ahşap koruyucu var. Onunla vernikleyeceğiz. Evet, elimizde pamuklu bir bez aldık. Pamuklu bezle güzelce yayacağız. Gördüğünüz gibi dokusunu daha güzel ön plana çıkartıyor. Bugün de atölye sandalyemizin kumaş e, kaplamalarını yapacağız. E, süngerimizi koyduk. Bir kısmını yaptık. Şimdi geri kalan kısımlarının zımbalarını yapacağız. Bugün de atölye sandalyemizin kumaş e, kaplamalarını yapacağız. E, süngerimizi koyduk. Bir kısmını yaptık. Şimdi geri kalan kısımlarının zımbalarını yapacağız.
Atölye sandalyemizi bitirdik. Ee, artık bu kullanıma hazır. Şöyle çevirerek bakalım. Evet. Atölyemize uygun yaptığımız için çalışma tezgahımıza uygun olarak yüksek yaptık. Bunun için e, yemek masasına falan uymaz bu sandalye. Daha çok atölyede çalışmak için şöyle gösterelim. E, biraz yüksek yaptık. Gördüğünüz gibi buraya yüksek. Burada çalışacağımız şekilde yüksek yaptık. Burada çalışacağız yine de. Bizi Evet, e, bir iki hafta önce de Hayes M J on şerit testere makinesi aldım. Eğer bunu denememi istiyorsanız sitemizde yorumlar kısmına e, yorumlarınızı yazın. E, daha sonra denemesini yapalım. Bu e, izlediğiniz videonun altına yorumları yazın. E, M J on, Hayes M J on şerit testere ile ilgili. Onunla daha sonra denemelerini yapalım. E, bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.